Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemlerinden merhaba arkadaşlar. Bugünkü yedeklemesini yapmış olduğumuz bir araç anahtar modeli de 2005 model Ford Connect anahtarıdır. Görmüş olduğunuz anahtar ayrı kumandası ayrı bir model olup müşterimiz yedek anahtarı olmak için bizden şu şekilde gördüğünüz gibi immobilizer'ı aktif olan bir yedek anahtar istedi. Biz de kendisinin yedek anahtarı oluşturduk. Geldiğinde kumanda aracı yüklü olmadığı için aktif değildi. Kumandanın çalıştığını anladıktan sonra yükleme prosedürünü uygulayarak mevcut kumandayı da araca yükledik. Ustamız yeni yapmış olduğumuz anahtarı araç kontağında bir denesin. Görmüş olduğunuz gibi aracımız aktif bir şekilde çalışmaktadır. Bu yeni yapmış olduğumuz yedek anahtar. Bu da orijinal anahtarı. Bu anahtarımız da yine aracı çalıştırıyor ve kumanda etmektedir. Kumandasını da test edelim isterseniz. Şöyle görmüş olduğunuz kitleme açma yapmaktadır. Ford araçlarda kumandalı ve kumandasız yedek anahtarı ihtiyacınızda Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemleri olarak hizmetinizdeyiz. Siz de Ford aracınız için yedek anahtarı ihtiyacınızda firmamıza uğrayarak hizmet alabilirsiniz. Bize 0222 220 63 32, 0542 253 16 49 ve 0505 933 59 56 numaralardan ulaşarak hizmet alabilirsiniz. İş yerimiz Eskişehir Atatürk Bulvarı girişinde olup firmamıza uğrayarak hizmet alabilirsiniz. İyi günler dileriz.